Ağlayarak. Bir sen kaldın. Eğer sen de bizi bırakırsan Allah katında vallahi davacı olacağız senden. Senden başka kimsemiz kalmadı.
Bir tek sen kaldın.
Bir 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 tek sen kaldın.
Bir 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 sen kaldın. Bir sen kaldın.
Bir sen kaldın.
Bir sen kaldın.
Bir sen kaldın.
Sen kaldın.
Bir sen kaldın. Bir sen kaldın.